Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışı çıtır çıtır, içerisi tel tel ayrılan yumuşacık harika bir börek tarifi hazırladım. İnanılmaz lezzetli oldu. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı toz maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdıktan sonra ununu ekliyorum. Tarifim için beş buçuk bardak un kullandım. Bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yapıyorum. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüsü her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Hamur ağırlaşıncaya kadar karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi spatula içerisinden alıyorum. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Bu arada lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. İlerleyen dakikalarda hamurun yumuşaklığını ve kıvamını da sizlere yakından göstermiş olacağım. İstediğimiz böreği elde edebilmemiz için hamur oldukça önemli. Ne kadar çok uzun süre yoğurursak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. Dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Birazdan elimi temizleyeceğim. Tekrardan kıvamını ve yumuşaklığını sizlere yakından göstermiş olacağım. Ve görmüş olduğunuz gibi hamur artık elime yapışmıyor. Kase tertemiz oldu. Şimdi masanın üzerine bir miktar un serpiştiriyorum ve hamuru masanın üzerine alıyorum. Toplamda dört eşit parçaya böleceğim. Sonrasında yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Yine bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum.
Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra servis tabağına bir miktar un serpiyorum. Bezeleri içerisine aldım. Üzerini poşetle kapatıp on beş dakika boyunca dinlendireceğim. Bu sayede hem mayalanmış olacak hem de bezelerimiz çok güzel bir şekilde dinlenmiş olacak. yüz elli gram erittiğim tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. Hemen sonrasında dinlenen bezeleri kontrol edeceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi. Kolaylıkla açabiliriz. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi ne kadar çok büyütürsem o kadar güzel olur. E, bu arada ilk başta kullandığımız un oldukça önemli. Sonrasında un kullanmayacağız. Bolca un kullanalım. İlk kullandığımız un bezeyi yeteri kadar büyütmemize yardımcı olacak. Yufka açmanın en önemli detaylarından bir tanesi burası. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bezeyi yeteri kadar döndürerek büyüttüm. Sonrasında oklavaya sarıyorum ve çapraz olacak şekilde döndürmeye devam ediyorum. dört tane bezeyi açacağım. Sofra bezinin üzerine sereceğim. Sonrasında yağlama işlemine geçiyorum. Sizler dilerseniz tek tek açarak yağlama işlemini de tamamlayabilirsiniz. Bu arada açtığımız bezeleri sofra bezinin üzerine serdikten sonra muhakkak üzerini kapatalım. Aksi takdirde kuruyabilir. Evet, hızlı bir şekilde sizlere bir daha açma işlemini göstermek istedim. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi büyüteceğim. Yine belirtiyorum, ilk başta döndürerek bezeyi ne kadar çok büyütürseniz sonrasında yufka kolaylıkla kendiliğinden açılacaktır. Küçükken bezeyi oklavaya sararsanız eğer yıpranır ve buruşmalar olabilir. Evet, ikinci bezeyi de yine yeteri kadar büyüttüm. dört tane bezeyi açtıktan sonra hemen yağlama işlemine geçiyorum. İlk açtığım bezeyi masanın üzerine serdim. Her tarafına bolca tereyağı süreceğim. E, buradaki en önemli püf noktalardan bir tanesi yufkanın hiçbir yerinde boşluk kalmaması gerekiyor. İçerisinde hamurlanma olmaması ve böreklerimizin içerisi kat kat tel tel olabilmesi için bolca tereyağı kullanalım. Ben tereyağı kullandım. Sizler dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, şimdi katlama işlemine geçtim. Bezenin iki kenarını üst üste aldıktan sonra ortasını yine bolca yağlamaya devam ediyorum. Uzun olan kenarlarını da üst üste kapattıktan sonra yufkayı yağlama işlemini tamamlamış oluyoruz.
Yapabileceğiniz en kolay ve en lezzetli börek tariflerinden bir tanesi diyebilirim. İnanılmaz lezzetli oldu. Tepsi tepsi hazırlayın. Buzluğunuzda muhafaza edin. Dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketin. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacak. Ben lor peyniri ve maydanozlu iç harcı hazırladım. Sizler dilediğiniz iç harcını hazırlayabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve ikinci yufkayı da yağlama işlemini tamamladım. Dört tanesini göstermeyeceğim. Video oldukça uzun oluyor çünkü. Hemen şimdi hazırladığım yufkaları şöyle e, bolca un serpiştirdiğim servis tabağına alıyorum. Üzerini poşetle, streçle kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Ortalama yirmi dakika boyunca buzdolabında bekleteceğim. Bu sayede içerisindeki katı yağ donmuş olacak ve bezeleri kolaylıkla açmış olacağız. Ve şimdi iç harcını hazırlıyorum. Lor peyniri kullandım, maydanoz kullandım. Sade kaşar peynirli de yapabilirsiniz. Patatesli, kıymalı. Hiç fark etmez. Hepsi birbirinden lezzetli olacak. Maydanoz ve lor peynirini güzelce karıştırıp bir köşeye kaldırıyorum. Dinlenen bezeleri kontrol ettikten sonra hemen açma işlemine başladım. Burada çok fazla un kullanmayacağız. Az miktarda altına ve üstüne un serptikten sonra merdane ile dörtgen form verecek şekilde açmaya devam ediyorum. Bu işlem de oldukça kolay. Dakikalar içerisinde tüm bezeleri açmış ve şekillendirmiş olacaksınız. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Bezeyi yeteri kadar büyüttükten sonra ortadan ikiye kestim. Şimdi uç kısmına bolca iç harcından ekliyorum ve sarmaya devam edeceğim. Öncelikle rulo şeklinde sarıyorum. Uç kısımlarını güzelce yapıştıracağım. Hemen sonrasında hafiften esneterek içe doğru büküyorum ve böreğimizin şeklini vermiş oluyoruz. Ben bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Evet, yine bezenin altına ve üstüne çok az miktarda un serptim. Merdane ile açmaya devam ediyorum.
Açtığım bezeyi ortadan ikiye kestikten sonra uç kısımlarına bolca iç harcından ekleyeceğim. Önce rulo şeklinde sarıyoruz. Uç kısımlarını güzelce yapıştırıyoruz. Sonrasında bezeyi esnetiyorum, içe doğru büküyorum ve böreğimizin şeklini vermiş oluyoruz. Hazırladığım börekleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak diziyorum. Toplamda sekiz tane börek elde etmiş olacağız. Hamuru uzun süre işlem uyguladığımız için üzerini kapatıp on dakika boyunca daha dinlendirelim. on dakika dinlenen hamurun üzerine şimdi yumurta sarısı süreceğim. bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Böreklerin her tarafına gelecek şekilde bolca yumurta sarısı süreceğim. Bu arada ben sıvı yağı kullanmayı tercih ediyorum. Böreklere çıtırlık ve parlaklık veriyor. Sizler dilerseniz yoğurt veya süt de kullanabilirsiniz. Sade olarak pişireceğim. Üzerini çörek otu, susam veya işlenmemiş haşhaşla da süsleyebilirsiniz. Evet, börekleri hemen fırına göndereceğim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında börekleri pişirdim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Üzerini kapatmadan hemen servis yapıyorum. Eğer böreklerin üzerini kapatırsanız yumuşar, çıtırlığı kaybolur. Evet, şimdi bir de şöyle çıtırlığını ve iç dokusunu sizlere yakından göstermek istedim. Evet, sizlerin de gördüğü gibi börekler çıtır çıtır, içerisi kat kat tel tel ayrılıyor ve asla hamurlanma olmadı. Severek yaptığım tariflerimden bir tanesi, garantisini veriyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.
Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.